Evet, Muharrem Koca'nın balığını ölçüyoruz.
elli üç diyelim mi, elli iki mi diyelim? elli üç.
elli üç santim. Muharrem Koca. Muharrem Koca elli üç santim.
Başka?
Benimkiler daha gelmedi. İki tane var benim de. Onlar gelmedi. Buzhanede.
Buzlu balık kabul etmiyorsun.
Ne yapayım? Şeye gidecekler. Kolay az bir yol gitmeyecek onlar. Allah sallallahu aleyhi. Bunlar kimin? Balıklar.
Evet, Hakan Yavuz arkadaşımızı
Bu siyah balıklar kimin?
en büyük balık olarak hediyesi verilmek üzere Gürol arkadaşımızı yani
Evet.
Sizi inşallah başka organizasyonlarda da görmek isteriz. Aramızda katılmak isteriz. Arkadaşlar, bu da e, Remixon'un e, bir hediyesi birinciye.
Tekrardan.
Ben
Tekrardan.
Sponsorlarımız olan Remixon firmasının en büyük balığı tutan birinciye ödülü Daiwa makine ve Karmoran Kamış. Güle güle kullanın. En güzel avınızda güle güle kullanın.
Tebrikler.
En büyük ikinci balık.
Muharrem Koca.
Eyvallah.
Ayağına sağlık.
Evet.
Gene Remixon firmasının en büyük ikinci balığı tutan arkadaşımıza sürpriz seti.
Şöyle bir alalım sizleri de.
Güle güle kullanın.
Birkaç kelime söylemek istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, bugün burada bulunduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle bu organizasyonda emeği geçen e, abilerimize, Gürol abi, Gürol abimize, e, Aytekin Bey'den e, ve diğer arkadaşlardan hepsine, hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. E, bir dahaki organizasyonda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ ol.
Evet.
Genel sponsorumuz Remixon firmasının e, en büyük üçüncü balık olan e, ikinci buraya kadar Sedat Bey'e hediyesi Spinset. Güle güle kullanın en iyi avlarında.
Sponsor firmaya ve bu organizasyonu tertipleyen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sezgin Sever.
Sezgin Sever. Altı adet balık.
En çok balık. Evet. Sezgin ayağına sağlık. Katılmanız bizi. Tamam mı? Gel böyle. Ayağınıza sağlık. Katılmanız bizi. En çok balık tutma yarışmasında birinci geldi. Teşekkürler. Sağ olun. Ne düşünüyorsun abi?
Organizasyonu yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk. Ee, sağ olun. Olta Dünyası nokta com'dan satış sitesinden sponsorluk olan yaptık. Bir spinci çantası. Güle güle kullanın. En iyi avlarınızda.
Güle güle kullan.
Aa.
Yener Yılmaz.
Ne yapacağız?
Yener Yılmaz.
Yener Yılmaz.
Yener Yılmaz.
Sen yeter Yılmaz, özür dilerim. Ha, ya yeter, sen niye geliyorsun böyle ya? Tamam hadi yeter. Oo, balık tutmuş.
dokuz santim.
Tamam.
Sezgin Sever almış orada.
Hı.
Yani adetin içinde var.
Tamam, tamam şeye gidelim. Yine boy sıralaması yapalım.
Tamam. Nedim Pınar var.
Şu an tamam, yeter hanımlar kırk dokuz santim değil mi?
kırk dokuz santim bayan yardım.
Tamam. Şimdi sana opsiyon sunuyorum. Sen birini seç.
Yeter Yılmaz Hanım. Bir bayan balıkçı yarışmamız ikinci oldu.
Önce alkışlayalım yani.
kırk dokuz santimle
Evet. <laughs>
Yani
Olta Dünyası nokta com'dan bir spinci çantası. Güle güle en iyi avlarınızda kullanın.
yeter hanım, ayağınıza sağlık. Aramızda olmak.
Ayağınıza sağlık, sağ olun.
Şöyle
Biz de katılımımızdan dolayı teşekkür ederiz.
iyi günlerde kullanın.
Burak.
Daha kim istemişti iki tane?
kırk iki santim balık yakaladım.
Evet.
kırk iki santimden e, balık yakalayanların arasına girdin.
Biraz kötü ama yani oradan kurtarıyorum, yoksa kötü.
Evet, yani bu keyfi bugün yaşayanlardan birisin.
Evet.
O da başarılı.
Evet, aynen öyle. Sağ olun.
Ne veriyoruz?
Evet. Bir şey vermek istemiyor Gürol abi bana bak ya. <laughs> kırk iki santime ne vereyim diyor.
Hediyeler güzel. Ben kendim alacağım.
Mükemmel Gürol abi güzel seç. Delikanlıya yakışır bir şey.
Yine sponsorumuz olta dünyası nokta com'dan güzel bir spin çantası, şey sahte çantası.
Çanta.
İnşallah daha güzel günlerde kullanırsın.
Sağ olun. Hayırlı olsun.
Güle güle kullan.
Arkadaşa bir teşekkür edersin abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ ol canım.
Sağ olun. Hangi arkadaş?
Bunun sahibi.
Evet.
otuz dokuz numara.
otuz dokuz numara.
otuz.
Tamam abi.
Evet, şöyle bir şey yapalım.
Hayırlı olsun abi.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var.
Abi şöyle biraz dönelim.
Yine tekrar ediyorum. Bu arkadaşımız sadece bu turna sezonu için, açılışı için ta Siirt'ten kalkıp geldi.
Evet.
Evet.
Bir alkış.
Kurtalan'da ve dağın başından geldi.
Evet, tebrik ederiz abi.
Bravo.
Bravo.
Teşekkür ediyoruz kardeşimize.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Siirt'e gittiğin zaman ee,
Abi kaç gün sen orada mahsur kaldın mesela gelmek için?
Ben e, bir hafta yağmur bekledim, hafta bekledim yağmurdan dolayı gelemedik yani.
Gelmişsin. Bu işlerin ne güzel bir olay olduğunu.
Evet.
evet. Geç ben de Batman'da Hasankeyf'te ve şeyde balığa gittiğimiz zaman.
Tamam Sinan abi.
Oldu, teşekkür ederim.
Sen niye? Ayağınıza sağlık.
Bunu ömür boyu saklayacağız.
Kalbin, kalbin temizmiş.
Evet. <laughs> Sağ olun, var olun.
Bunu kullanma.
Ver evet. Ver onu ver.
Tanıyor.
Vallahi kura çektik, kızıma çıktı. Torpil morpil yok.
Başkası çekti onu.
Ben çektim.
<laughs> Torpil yok.
Torpil yok. Yücel.
Yücel Usta.
otuz iki.
Yücel.
Yücel abi.
Yücel abi!
Tamam Yücel Usta tamam. Tamam.
At, atıyorum direkt.
Yatıyor mu?
Yok tamam Yücel Usta bizde.
Ona bir tane vereceğiz.
Kendi inisiyatifini kullandı yalnız bu arada Yücel Usta. O yüzden başkasına şans bilemeyiz.
otuz dört İstanbul.
Yok yok.
otuz dört İstanbul.
Gel.
Yaşar.
Evet nihayet bir tane numarası rahat olarak <laughs> hediye verilmeyen bir arkadaşı yakaladık.
Evet. Abi Ahmet mi Yaşar mı diyor?
Fark etmez Ahmet abi.
Tamam. Ahmet abi ayağına sağlık. Katıldığınız için teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler efendim.
Bu güzel hediyeyi size takdim ediyorum.
Nice güzel balıklar da kullanırsınız.
Ne dese biler elli işte böyle.
<laughs> Evet.
<laughs> Helal olsun.
En sonunda ya.
En sonunda yakaladım ya.
Abi çekeceğim dedim ya.
Allah zorla zorla aldı arkadaş ya.
Vallahi.
Vallahi zorla aldı arkadaşı ya.
Çok teşekkür ederim abi.
Bir üç kağıt olur da bu kadar.
Evet. Bir arkadaşımız daha geldi.
Sinan arkadaşım ayağına sağlık diyorum.
Evet, hayırlı olsun arkadaşım. Hayırlı olsun, güle güle nice günlerde kullanırsın.
Bakarak çek ben konuş.
Evet.
Arkadaşlar kamışımız bitti. Abi ayağına sağlık.
Olsun olsun biz alırız.
Kamışımız bitti. Abi ayağına sağlık.
Gel. Olsun olsun biz alırız. Gel abi.
İzmir ekibimizdeki arkadaşlarımızın bize emaneten arkadaşlarımıza dağıtılması için bıraktığı sihirli kaşıklarımız.
Hemen yarın
Onlara geçiyoruz.
Tamam abicim. Çünkü İstanbul ekibimiz daha.
Şimdi burada renk değişik renklerimiz var. İstediğini alabilirsin.
Mavi mavi. Gel çocuklar.
Ayağınıza sağlık.
Çocuklar.
Katıldığınız için.
Geçin bu tarafa şöyle.
Tekirdağ. Hakan Yeler.
Geç.
Yok.
Hakan yere geliyor.
Burada.
Alalım abi.
Hatta hediyeleri taşımaya yardım et.
Evet Hakan kardeş.
Hediyeleri taşımaya yardım et.
Hakan arkadaşım. Teşekkür ederiz. Sihirli kaşıklardan bir tane seçebiliriz.
Güle güle.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Ayağına sağlık. Sihirli
Sihirli kaşık. Kaşık onlar.
Seç bir tane al.
Benim ben baksam bile elim bu tarafta, merak etme yani.
Güzel abi.
otuz.
Özcan Yıldız.
Özcan Yıldız. Abi hep o masadan geliyor ya.
Yok çekmiyorsun. Ee, seçiyorsun.
Özlem şöyle.
Sihirli kaşık. Özcan. O video. Bak gidiyor mu abi?
Ben de kafaya güneş geçti.
Şapka.
On üçte.
on üçte. on üç.
Tamam benim. Oğluma götüreceğim.
Belki yedi çıktı ya.
Seç biri.
Al bakalım. Evet.
Ay teşekkür ederim. Mavi alayım oğlum, mavi.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Halime Bayır.
Halime Bayır.
Eşim.
Ha?
Eşim.
Allah Tekin abi sen eşinin yerine ya da ben eşine
Gidiyor gidiyor ya.
Eşimin adını ben alıyorum.
vereyim ben.
Teşekkür ediyoruz.
Evet. <laughs>
Hadi ayağınıza sağlık arkadaşım.
Arkadaşlar hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizi burada yalnız bırakmadınız. Ayaklarınıza sağlık. Sizler de.
Evet arkadaşlar. Evet abicim. Şunu şöyle al. Hadi dostlar. İnşallah görüşürüz. Şeyde ee,
Görüşmek üzere inşallah.
şey yaparsanız Soğuş'ta falan o tarafa olursa geleceğiz.
Teşekkür ederiz.
Aha. Benim telefonum var zaten şeyde.
Hasin abi.
Tamam. Gürol da var. Alıyor mu? Alıyor, devam ediyor. Evet Gürol. Şeyi sonlandırıyoruz herhalde.